Abiler, tüm dünya dillerini Türkçe'ye çevirebilen ya da Türkçeyi tüm dünya dillerine 135 tane dil destekli efsane yapay zeka Bluetooth kulaklık getirdim sizlere. Ürünü kulağına takıyorsun. Buradan kalktık Çin'e gittik. Çin Cumhuriyeti'ne gittik abi. Çince bilmemize gerek yok. İngilizce bilmemize gerek yok. Amerika'ya git. Abi Fransa'ya git. Ya Kenya'ya git. Nereye gitmek istersen git. Bütün dilleri kulağına taktığın zaman karşı taraftaki konuşan yabancı konuştuğu zaman sana Türkçe bir şekilde translate edip çevirebiliyor. Şimdi senin için abi bir tane Çince metin hazırladık yapay zekadan, tamam mı? Bak şimdi dinle.
Çince çeviri. 你好，Neos Technology 的关注者们，Temo 是在全土耳其把产品带到伊兹密尔，并以全球最低价格提供所有款式的公司。
Şimdi karşıdan Çinli konuştu. Abi dinle şimdi.
Merhaba, News Teknoloji takipçileri. Tamil, Türkiye genelinde İzmir'e ürün getiren ve tüm modelleri dünya çapında en düşük fiyatlarla sunan şirkettir.
Şimdi ister Çince konuşsun, ister Gavurca konuşsun, ister abi Ermenice konuş, ne istersen de. İstediğin karşıdaki kim konuşursa konuşsun, buradan sana Türkçe olarak translate ediyor. Efsane bir ürün. Ürünü az adette geldi, fiyatlarını yoruma bırakıyorum. Hızlı davran ki bu ürünü kaçırma. Dünya harikası bir üründür.